Bugüne kadar elli birinci bölge olarak isimlendirdikleri bölge hakkında hepimiz bir şeyler duymuşuzdur. Eğer duymayanınız olduysa söyleyelim. elli birinci bölge olarak telaffuz edilen bölge, Amerika Birleşik Devletleri'nin Nevada çölünde kurulu olan devasa bir üstür. Ancak bu üssün gizemi kurulduğu tarihten beri halktan ve hatta devletin bazı kademelerinden bile hiç kimsenin buraya giriş yapamamasından kaynaklanıyor. Bu üste olup biten her şeyi ancak elli birinci bölge çalışanları ve devletin en üst kademelerinde görevli olan kişiler biliyor. Bu bölge ile ilgili konuşan ilk Amerika Başkanı Barack Obama'dır. iki bin on üç yılında bir söyleşide Obama, başkan seçildiğiniz zaman insanların size sorduğu ilk soru elli birinci bölgede neler olduğudur. Las Vegas'ın yüz elli üç kilometre kuzeyinde yer alan bu yer yetmiş altı kilometrelik bir alanı kapsamaktadır. Uyduda çekilen görüntülerde bölgede hangarlar, bekçi kulübeleri, radar antenleri, konutlar, yemekhane, ofisler, sığınaklar ve yedi buçuk kilometre uzunluğunda bir uçak pisti olduğu gözülü görülüyor. Ancak iddialara göre yukarıda görülenler tesisin sadece ufak bir parçası. Asıl yerin altında çok geniş bir alan olduğu bilinmekte. Bu bölge belki de halen dünyanın en iyi korunan ve en gizemli bölgesidir. Bölgeye havadan ve karadan yaklaşmak kesinlikle yasaktır. En fazla elli kilometre yaklaşabiliyorsunuz ve yaklaşınca ne olduğu bilinmeyen araçlarla uzaktan takip ediliyorsunuz. Devriye gezen araçlar üstteki bütün diğer araçlar gibi beyaz ve üstlerinde hiçbir yazı yok. Çölün ortasında her yerde kameralar var. Uyarıları dinlemeyip daha fazla yaklaşmaya kalkarsanız vurulabilirsiniz. Çünkü güvenlik güçlerinin vurma yetkisi var. Helikopterler bölgenin üstünde yirmi dört saat vardiya geziyor ve sanki savaşa gider gibi silah taşıyor. Bu helikopterlerin üzerinde de hiçbir işaret yok. Etrafta güvenliği rozetsiz ve rütbesiz bir birlik olan Kemodit adı verilen bekçiler sağlıyor. Plakası boş, beyaz otobüsün üssün personelini taşıdığı ve ayda iki kez bu yoldan geçtiği söyleniyor. Servis otobüsü dedikleri bu beyaz otobüslerin nereden kalktığı bilinmiyor. Belli başlı zamanlarda üsse girip çıkan beyaz tırların da ne taşıdığını bilen yok. Bunlar dünyanın en gizemli yeri ile ilgili artık herkesin, herkes tarafından bilinenler. Dünyada elli birinci bölge hakkında bugüne kadar o kadar çok söylenti yapılmıştır ki birçok filme, belgesele de konu olmuştur. Bu bölge aslında İkinci Dünya Savaşı döneminde Amerika'nın uçak ve düşman silahları inceleme, analiz ve araştırma merkezi olarak kullanılıyordu. elli birinci bölge Roswell kazası olarak bilinen olayla beraber popüler kültürün bir ürünü oldu. sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi gecesi bölge yakınlarında bir yer olan Roswell kasabası civarında uçan daire düştüğü iddia edildi. Yine iddiaya göre uçan dairenin enkazı ve uzaylı mürettebatın beden-, bedenleri olayı haber alan ordu tarafından hemen kaldırıldı.
Bu olaydan birkaç gün öncesinde yerel halktan bazı kişilerin havada uçan bir uçan daire gördükleri söylenmekteydi. Olay günü gerçekleşen ani bir fırtına sonrası çevredeki çiftçiler patlamaya benzer bir ses duyarlar. Fırtınadan sonra bölgeye gittiklerinde büyük bir alana yayılan enkazı bulurlar. Haber verilen askeri yetkililer tarafından uçan dairenin enkazı ve uçan daire mürettebatının bedenleri kaldırılır. Kaza yeri karantinaya alınır. Enkazın bütün parçaları toplanır ve uçakta uçakla Amerika Birleşik Devletleri'nin sekizinci Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na gönderilerek kamuoyundan saklanılır. Enkaz hakkındaki dedikoduları saklamak için, halkın ilgisini ölü uzaylılardan başka bir yere çekmek için bir basın açıklaması yapılarak Roswell yakınlarında düşen cismin uçan daire değil, meteoroloji balonu olduğu söylenilir. Ancak bu açıklama ne kamuoyunu ne de bizzat olayı yaşayan görgü tanıklarını hiçbir zaman tatmin etmemiştir. Tüm insanlar ve özellikle U F O bilimcileri Roswell olayı sonrasında ele geçirilen U F O gemisi ve uzaylıların elli birinci bölgede olduğuna emindi. Bu bölgenin bu kadar gizemli olması ve sıkı korunması, elli birinci bölgeden emekli olan bilim insanlarının bu bölge hakkında konuşma yasağı konulması bu şüpheleri desteklemekteydi. sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde New Mexico eyaletinin Roswell kasabasına düşen U F O'yu gizlice incelemeye alan yetkililer elli birinci bölgede yapılan çalışmalar sonrasında U F O'nun kullandığı teknolojiyi araştırmışlardır. Aynı zamanda kazada ölü veya yaralı olarak ele geçirilen uzaylı yaratığı otopsi yaparak organlarını, beyin yapısını incelemişlerdir. Bunun hakkında gerçekliği tam olarak bilinmese de bir video bulunmaktadır. Videoda eski bir makineyle çekilmiş otopsi görüntüleri yer almaktadır. Görüntüde otopsi yapılan canlının ise Roswell'de düşen U F O'dan çıkarılan uzaylı olduğu savunulmaktadır. Dakikalar boyunca otopsi yapılan uzaylının vücudu ve iç yapısı incelenmekteydi. Bu otopsi daha önce yalanlansa da daha sonrasında elli birinci bölge çalışanı birkaç kişinin Roswell olayını doğrulamasıyla tartışmaya açık hale gelmiştir. Amerika'nın bin dokuz yüz kırk yedide Roswell'e düştüğü iddia edilen U F O'dan elde edilen teknolojiler ve uzaylı yaratıklar üzerinde yaptığı çalışmalar ile lazer güdümlü füze, kızılötesi, ışın gibi teknolojileri uzaylıların teknolojisi sayesinde bulduğu iddia edilmekteydi. Dahası da burada halen çalışmalar devam etmekteydi. Yapılan deneylerde ise ışınlanma deneyleri, zamana yolculuk deneyleri yapılmaktaydı. Bölgenin gizemi bin dokuz yüz doksan iki yılında ortaya çıkan görüntülerle iyice arttı. Görüntüler bin dokuz yüz kırk yedi yılında kameraman Jack Barnett'in Amerikan ordusunda görev yaparken filme aldığı çok gizli bir olay, olaydan kesitlerdi. Görüntülerin konusunda oldukça olağan dışıydı. Bir uzay aracının ele geçirilişi ve uzaylının otopsisi.
bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz elli iki yılları arasında Amerikan ordusu için kameramanlık yaptığını kanıtlayan belgeler ve fotoğrafları göstererek filmleri ortaya koyan kameraman Jack Barnett'in filmleri üzerine tartışma, tartışmalar görüntülerin yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan beş yılında dü-, dünya genelinde yirmi sekiz televizyon istasyonunda yayınlanmasıyla birlikte doruğa ulaştı. O gün bugün günlerdir tartışılıyor. Dönem dönem o, burada çalışmış bazı kişilerin de burası ile ilgili yaptıkları açıklamalar her geçen gün elli birinci bölge ile ilgili bilinmeyenleri daha da arttırıyor. Son olarak Amerikan Merkezi Haber Alma Ajansı C I A'nin hazırladığı dört yüz yedi sayfalık raporda ellinci bölgenin varlığı resmen açıklandı. Ancak C I A'nin oldukça uzun raporunda U F O bilimcilerinin reddetmesi beklenen açıklamalar da var. C I A raporda dünya dışı varlıklara değinmiyor. Tersine elli birinci bölgenin hükümetin gizli casus uçaklarının programlamalarının bir parçası olduğunu söylüyor. NASA Başkanı C I Borden da geçtiğimiz günlerde bir televizyon kanalında yaptığı bir açıklamada elli birinci bölgenin var olduğunu itiraf etmiş ve bu bölgede, e, birkaç kez bulunduğunu söylemiştir. Ama normal bir araştırma geliştirme merkezi olduğunu savunmuştur. Burada uzaylılar veya U F O görmediğini ifade etmiştir. İnsanoğlunun bir gün uzaylılar ile karşılaşacağını ama bu uzaylıların söylendiği gibi elli birinci bölgede olmadığını savunan eski astronot Bolden, bir soru üzerine o kadar çok gezegen var ki bir gün mutlaka evrende başka hayatlar olduğuna dair kanıtlar bulacağız dedi. Evrende milyonlarca güneş sistemi olduğunu hatırlatan Bolden, bu sistemlerin bazıları bizim sistemimize benziyor olabilir. Dolayısıyla bir gün evrenin bir yerinde yaşam formu bulacağımıza eminim dedi. Kim bilir, belki de bir gün elli birinci bölgeyi tam olarak neler olup bittiğini açıklayacak bir Amerikan başkanı veya üst düzey bir yetkili görebiliriz. Ama kesin olan şu ki bölge o zamana kadar gizemini koruyacak. Videolarımızın devamını izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.